Merhabalar, ben uzman diyetisyen Ela CEMPEL. Bu videomda sizlere besin gruplarından bahsedeceğim. 5 tane temel besin grubumuz bulunmaktadır. Bu besin gruplarını sınıflandırırken besin gruplarının birbirlerine protein, yağ, karbonhidrat, vitamin ve mineral olarak birbirlerine benzer olmaları gerekmektedir. 5 temel besin grubumuzun ilki süt ve süt türevi, ikincisi et, yumurta ve kuru baklagil grubu, üçüncüsü ekmek ve tahıl grubu, dördüncüsü sebze ve meyve grubu, beşinci temel grubumuz ise yağ ve şeker grubudur. İlk grubumuz olan süt ve süt türevlerinden bahsedelim. Bir su bardağı süt yerine bir su bardağı yoğurdu veya bir su bardağı kefiri veya 2 su bardağı ayranı tercih edebilirsiniz. Yine aynı şekilde ikinci grubumuz olan et, yumurta ve kuru baklagil grubunda ise bir değişim et, tavuk, balık yerine bir tane yumurtayı veya 3 yemek kaşığı kuru baklagil yemeğini tercih edebilirsiniz. Üçüncü grubumuz olan ekmek ve tahıl grubunda ise bir dilim ekmek yerine bir kepçe çorbayı veya 2 yemek kaşığı pirinç pilavı, bulgur pilavı veya yarım haşlanmış mısırı veya çeyrek simidi, bir tane galetayı yine aynı şekilde tercih edebiliriz. Diğer temel grubumuz olan sebze ve meyve değişimlerinde ise yine ölçüler birbirlerinin yerine geçmektedir. Bir değişim sebze yerine ortalama olarak 4-5 yemek kaşığı bir sebze yemeğini tercih edebiliriz. Meyvelerde ise bir porsiyon meyve olarak adlandırdığımız bizim için bir avucumuzda tutabiliyor olmaktır. Yani bir tane orta boy elma veya 8-10 tane küçük çilek ya da aynı şekilde 8-10 tane küçük nedir? Yeşil erik olabilir veya bir tane yerli muz olabilir veya 2-3 dilim karpuz da yine bir porsiyon meyve yerine geçebilmektedir. Son temel grubumuz ise yağ ve şeker grubudur. Bir değişim yağ yerine bir tatlı kaşığı yağ geçebilir veya 2 tam ceviz içi geçebilir veya 8-10 tane çiğ badem, çiğ fındık, bunlar da yine bir değişim yağ yerine geçebilir. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı reçel ise yine aynı şekilde şeker değişimlerinde de birbirlerinin yerlerine kullanılabilirler. Burada önemli olan, dediğim gibi videonun başında, birbirlerine karbonhidrat, protein, yağ, vitamin ve mineral olarak benzer özelliklerde olmalarıdır. Bu besin gruplarında ihtiyacımız olan porsiyon miktarı neye göre değişmektedir? Yaşımıza, cinsiyetimize, sağlık durumumuza, fiziksel aktivitemize ve kilomuza göre aslında değişiklik göstermektedir. İhtiyacımız olan porsiyon ölçüleri belirlendikten sonra bu değişimleri kendi işlerinde yapıp günlük beslenmenize renk katmak sizin elinizde. Videomu bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.